Özvatan T V bugün Lafçılar ailesinin evine doğru giriyor. Lafçılar ailesinden Sebahattin Lafçı burada yaşıyor. Bakalım girelim, içeridedir muhakkak, kapı açık olduğuna göre. Evet evet burada burada burada. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kardeşim, iyi misin?
Aleykümselam. Buyurun kardeşim Alaaddin Bey, iyi, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizdeyiz çok şükür. Ya burası nasıl güzel. Gördüğünüz gibi sayın takipçilerim, nostalji bir yer bura.
Evet.
Atadan kalma bir yer, kemerli bir yer burası. Ocak yanıyor. Kahveler dolmuş vaziyette.
Evet.
Orijinal köy mısırı. Ee, Sebahattin kardeşimle daha sonra konuşacağım. Önce şuraları bir görüntüleyeyim. Gördüğünüz gibi kesinlikle organik. Ve burada bir ocakta ne kaynıyor? Sebahattin Bey.
Ee, haşlan patates haşlıyorum. Mantı yapacağım.
Ha, patates haşlıyor.
Evet.
İşte böyle güvecin içerisinde patates haşlanıyor.
Evet.
Bir kazan mısır eşe dosta ikram ediyor. Komşulara ikram ediyor. Gördüğünüz gibi
Eş dost yesin.
bu mısır öyle sıradan bir mısır değil.
Organik.
Bu mısır kesinlikle organik bir mısır. Ve salatalıklar bahçeden topladığı. Burada kornişonlar, kornişonlar bu şekilde görünüyor.
Kornişon.
Burada güzel bir ortam var, güzel bir yer var. Hatta hatta eski, çok eskilerden kalma bir pencere görüntüleyeceğim size, anadan, babadan, atadan kalma bir şey. Ve işte evin giriş kapısı. Ey gidi yıllar hey. Evet, şimdi geliyoruz. Bu ara kahveleri de doldurmuş.
Evet.
Sağ olsun, teşekkür ederiz. Birer kahve yedikten sonra bu mısırın da tadına bakacağız.
Afiyet olsun. Buyurun Alaaddin Bey.
Nasıl geçiyor günlerin Sabahattin kardeşim?
Vallahi e, iki tane bahçem var.
Evet.
Biri aşağıda, biri yukarıda.
Evet.
Devamlı onlarla ilgileniyorum. Ekiyorum, biçiyorum. E, satabilirsem satıyorum. Satamazsam eşe dosta daha diyorum. E, daha böyle işte bahçeyle uğraşıyorum.
Ellerine sağlık. Şimdi kıymetli takipçilerimiz, Özvatan'a geldiğinizde organik bir şey almak istiyorsanız zaman zaman tabii mevsimin günlerine, aylarına göre olan şeyler var. Sebzeler, meyveler var. Onların büyük bir kısmını Sebahattin kardeşim bulunduruyor.
Evet.
Şu anda e, salatalık rövanşta değil mi?
Salatalık, mısır, patates, patates, yeşil fasulye var, patates var, biber var, evet.
Bir de mısır. Başka ne var? Fasulye, yeşil fasulye, patates. Taze patates. Bunları temin edebilirsiniz. Biber de var. Bunlardan taze
Envai çeşit biber var, hangisinden istiyorsa.
taze taze alıp e, sofranıza götürebilirsiniz. E, başka ne diyeyim daha? Kış aylarında burada değilsin değil mi? Kayseri'ye gidiyorsun.
Kayseri'ye gidiyor. Yavrum Giresun'da çocuğum, oraya gidiyor. Torun seviyorum. On beş sıkılana kadar duruyorum.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Sıkıldı sonra geliyorum. Buradayız.
E, devamlı ayağımın biri burada oluyor yani. Bırakmıyorum Özvatan'ı.
İşte köy hayatı gördüğünüz gibi bakın kahvemiz burada, mısırımız burada.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Ocağımız yanıyor. Hatta orada pişirme mısır da yapılabilir ama şu anda bütün mısırları kaynatmış arkadaşımız.
Evet.
Bir başka e, partide orada da pişecek inşallah. O da yarın öbür günde onları da bir çeker, sizlerle paylaşırız.
Bu peş, kemer, bu tandır, bura tandır aslında.
Evet.
Ee, yerlilerin tandırı bu yuka yapıyor. Bu ocağa yanan yerin altında tandır var.
Evet.
Bu tandırın altında, bu ateşin altında tandır var. Yuka yaptığımız eski e, annemin, e, ebemin, evet derin bir tandır var.
Şu ateş yaktığın yerde derin bir yer değil mi?
Orada sac var.
Evet.
E, sacı kaldı, o taşları çektiğim zaman saç çıkıyor.
Bir duman çıkan bir kuyusu vardı. O neredeydi? Sabah.
Tandır, tandır işte onu izah etmeye çalışıyor.
Ha. Ha, dinliyorum.
Bunun altında sac var.
Evet.
Sacın altı delik, tandır.
Evet.
Tandırdan, küvleden burada yuka yaparız. Sezon şeyinde devamlı yuka, kendi ekmeğimizi kendimiz yaparız.
Kışlık yufkalar yapılıyor. Islanıp ıslanıp yenir.
Evet, kışın yukalarımızı yaparız. Böyle horsana börek, biz horsana diyor, börek. E onları yapıyor, konu komşu toplanıyor burada.
Evet.
E, birbirimize ikram ediyor. Böyle bir şeyimiz, günlerimiz geçiyor.
Bu evde kaç oranda vardı Sebahattin kardeşim? Onu bir anlat bana şimdi.
E, dokuz kardeşik.
Anne, baba, dokuz kardeş.
Dokuz kardeş, anne baba on bir.
on bir. Toplam on bir kişi vardı şu anda.
Evet. Evet.
Bir sen varsın bir de hanımın değil mi?
Evet, bir de hanımım var. Kimse yok. Ee, boş, koca evler, boş.
Boş kalan evleri Sebahattin Lafçı'yla birlikte açılışını yaptık. Bu tür çalışmaları Özvatan'da devam edecek. Bu ilkinci. Bu evi bugün ziyaret ettik. Kimler yaşıyordu burada? Bir bana şöyle bir sırayla, sırayla e, anlatabilir misin isimleriyle birlikte mesela?
Ee, e, en büyükleri Faruk abim, Faruk Lafçı.
Evet.
Rahmetli oldu, Felahiye lokantası var halen de, kendi çocuklar çalışıyor.
Evet.
Diğer bir kardeşim Bektaş Lafçı. O da bir Fransa'da bir elim kaza geçirdi.
Evet. Evet.
Sakat oldu kendisi. O da menfaat etti bu koronadan dolayı.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir kız kardeşim daha vardı, Kısmet Lafçı. O da bir hastalık şeyiyle o da menfaat etti.
Biz onlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
Yani hepsini de Allah rahmet eylesin. Mekan, mekanları cennet olsun.
Mekanlar cennet olsun inşallah.
Bunlar da böyle e, sohbet, Saniye bacım var Almanya'da.
Evet.
O da bugün yarın gelecek.
Evet.
Sohbet Laf e, Almaz var. O da bacım.
Evet.
E, Songül Parlak var. O da bacım.
Evet.
E, Ayşe var bacım.
Evet.
O da yaşıyor halen şeyde.
Aha, onlar hay- bundan sonra saydıklar hayattalar bunlar.
Evet, devamlı irtibata evet, ve hayattalar. Beni de sever severler. Bir dediğimi de etmezler.
Allah sağlık sıhhatler versin hepsine inşallah.
Allah var. Hiç kırmazlar beni de. Hiç öyle bir sıkıntımız da olmaz.
İnşallah. Ama seninle şöyle gurur.
Bir ben kaldım sadece Alolan'ın evinde.
E, olarak bir ben varım ben ocağını tüttüren Şaban. Öbürleri kimi her biri evlendi, yerinde yurdundalar. Ben kaldım burada.
Kapıyı açtın en azından. Kapı açık.
E, kapısını açtım, ocağını tüttürüyorum. Ha gelirler bacılarım hem ziyaret ederler.
Osman Lafçı'nın evi, Osman Lafçı'nın evi şu anda kapısını açan Sebahattin Lafçı konuşmaya devam ediyor.
Evet. Evet. Yani şöyle Alolan dersek daha şeyli olur, bilinir.
Tamam, Aloğlan lakabıyla tanınır Osman Lafçı.
Evet, lakabıyla evet, Alolanlar dedim mi biz varık, ben varım daha doğrusu.
Aslında sizin kökünüz e, Kalenses'te yaşıyordunuz değil mi siz?
Evet, biz Kara Mahallesi'nden altmış dokuzda geldik buraya. Ben birinci sınıf Cengiz Topel İlkokulu'nda okudum. Diğer biz buraya geldiğimizde ilk şeyde altmış dokuzda geldik buraya. yetmişte bu binayı yaptık. Ee, annem yalnızdı, bilmiyordu. Ustalara bıraktı. Bunları böyle yaptılar. Daha daha güzel daha yapabilirlerdi. Ama fakat e, biz ufaktı, çocuğuduk o zaman annem bize.
Yok, çok güzeldi bu yukarı yapılan evler.
Evet, evet, evet.
Oldukça o zamanın en güzel evleriydi, evet.
En birinci, he, tabii. yetmişte birinci sınıf, üçüncü kat ev var dediler Alolan'ın.
Evet. Evet.
Methediliyordu. Şimdi ne bileyim böyle oldu. İki oda bir salonla böyle. Şimdiye kadar bu zamana geldik yani. E, gene de Allah razı olsun yapandan, edenden, babamdan, onlardan da, herkesten de Allah razı olsun.
Lafçı.
Biz yokluk çekmedik. Sonradan sonradan e, biz durumumuz iyiydi. Sonradan sonra seksen beşten sonra rahmetlik oldu. Ondan sonra ocağımız dağıldı. Herkes her bir yere gitti. Herkes ekmek derdine düştü. Biz, düşe, biz de burada kaldık. Çobancılığına, şundan bundan bu zamana kadar geldim. altmış dört yaşındayım. on iki on iki bin dokuz yüz altmış doğumluyum. Ee, kendimi tanıtayım. Çobancılıkla günüm geçti. Pişman da değilim. Memnunum da. Eş, dost, herkes biliyor beni yediden yetmişe. Hele hele yetmiş beş seksenlerde, daha da ilerlerde benim ne olduğumu, nerede yattığımı, ne yaptığımı hepsi biliyorlar.
Evet.
Yani övünmeme yahut gururlanmama, çobancılık kötü bir meslek değil. Hiçbir zaman çocuklarımı kurbansız, etsiz, peynirsiz, sütsüz bırakmadım. Ee, böyle bir günümüz geçti.
Geçmişten ve şimdiki yaşantıdan memnunsun yani.
Evet, hüzünlendim. E, tabii yani ne demek şimdi mesela maaşım yok. Maaşım olmadığı için biraz üzüntülüyüm. E, ondan işte kafayı kullanamadım.
Ee, Allah sana sağlık versin. Yaptığın böyle bir şeylerle, yani ufak tefek tarım işleriyle üç beş kuruş neyse bir şekilde gelir bir şeyler.
A amin kardeşim. Yani ne burada evet bahçelerle uğraşıyorum. Evet evet. Tabii tabii geliyor geliyor ya şimdi.
Ee, çocukların da sana destekçi olurlar.
Tabii aa, çocuklarım da destek oluyorlar ne demek. Hiç bize dediğimi etmezler.
Çok şükür.
Hiç harçlısı şeysiz bırakmazlar. Allah, ondan yana sıkıntımız olmaz.
Çok şükür.
Ben de burada kendime bir eğlence bahçe ekiyorum, biçiyorum, topluyorum, satıyorum, atıyorum. Hiç arkadaşlarıma öyle veriyorum, daha diyorum. Adam gelip şuradan bakıyor komşu, olmayana veriyorum. İnkar etmezler de inşallah. Onlar da çok da yardımım da oluyor. Yardım da ediyorlar yani. Yardım ediyorum, yardım da ediyorlar yani. Sağ olsunlar. İşler rast gelsinler.
Var olsunlar.
Alaaddin Bey'e de buradan bu röportaj yaptığı için çok teşekkür ederim. Beni de tanıttığı için. Ben böyle bir şeyi ben hiç daha ömrümde ilk defa Ee, altmış dört yaşındayım. Ben ilk defa böyle bir röportaj yapıyorum. Yani ne diyeyim diyeceğim bir söz bulamıyorum. Yani düğümleniyor boğazımda.
Çok sağ ol. LAFÇI, sana çok teşekkür ederiz.
Alaaddin Bey'e de ben buradan ayrıyetten çok teşekkür ederim.
Beraber büyüdük, beraber bu toprakları çiğnedik, beraber oynadık, koştuk, top oynadık.
Tabii tabii komşuluk, arkadaşlık. Tabii tabii. Evet, evet. Çocukluğumuz geçti. Evet.
Çocukluğumuzun beraber geçtiği arkadaşımız Sebahattin LAFÇI çok güzel açıklamalarda bulundu burada.
Evet.
Biz bu güzel yaşantısına, herkes senin bu yaşantına imreniyor.
Ee, e, inan, inan hüzünlendim.
Gerçekten güzel.
Neredeyse doluktum ağlayacak şekle geldim. Ee, bir kötü bir kelime kullandıysam çok özür diliyorum sizden de.
Estağfurullah.
Kendimi izah etmeye çalıştım kendi çapımda.
Yok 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 yok.
Daha da başka bir soracağım bir şeyler de varsa cevap veririm.
Ee, buradan sevdiklerine selam gönder bizim için.
Ee, herkese, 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 kardeşlerime, bacılarıma, hepsine de saygı selam ediyorum. Allah'tan razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Şu anda çok
Aleyküm selam.
Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
kıymetli, değerli Sebahattin kardeşimin arkadaşı Erdoğan Kamber de geldi ama videomuz yaklaşık sekiz dakikayı, dokuz on dakikayı buldu.
Ee,
Onunla da özel bir röportaj yapacağız inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Buradan sizlerden ayrılmadan önce Yeni Mahalle'den, Lafçıların Konağı'ndan selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Güle güle efendim.